Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu saygıdeğer Müslüman kardeşler. İnşallah küçük bir nasihatte bulunacağım güzel kardeşlerim. Malumunuz bir haberdir paylaşılıyor. İsmail Ağa tarikatının bir şeyhinin üç altı yaşındaki kızını evlendirmesiyle ilgili. Kardeşler dikkat ederseniz bunu paylaşanlar mücrim ehli, delalet ehli, bunu paylaşanlar din düşmanı insanlar. Yani e, maalesef bu haberin doğruluğunu araştırmadan, bilmeden, kesinleştirmeden, şahit olmadan paylaşan Müslüman tevhid ehli kardeşlerimizin de olduğunu görüyoruz. Ey kardeşler, sizlerin vallahi bunu araştırmadan, bilmeden ortaya koyduğunuz sırf sevmemenizden dolayı, onlara karşı dediğim gibi olduğunuzdan, muhalif olduğunuzdan dolayı o haberi öylece paylaşmanız bu sizin üzerinize bir vebaldir kardeşler. Ki bu haberin hiçbir doğruluğu da yoktur. Bu din düşmanları dine karşı aslında bu söylemleri yapıyorlar. Hedefler kişiler, şahıslar değil. Hedefler dini kötülemek. İşte din budur. Din tecavüzdür. Din işte küçük yaşta çocukların evlendirilmesi altında dini kötülemektir kardeşler. Yani biliyorsunuz Allah Subhanahu ve Teala ayetinde diyor bir kavme olan kininiz, düşmanlığınız sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Yine Aleyhisselatü Vesselam'ın deyişiyle size gelen her haberi ile her haberi iletmeniz, onunla amel etmeniz size günah olarak yeter. İttakullah yani tevhid ehli kardeşler. Yani siz